Merhaba arkadaşlar. Bugün size zorlu bir küp köklü sorunun çözümünü yapacağız. Bunu Firoz hocam var, benim bir arkadaşım. O tavsiye etti bu soruyu. Gayet de güzel bir soru. Küp kök 7 artı karekök 50, küp kök 7 eksi karekök 50 toplamının kaç olduğu sorulmuş soruda. Burada çözümü bulurken şuna dikkat etmeniz gerekecek. Bir kere her iki tarafta da küp kök var. Bunların toplamları, yani bunlar birer reel sayı. Dolayısıyla toplamları da bir reel sayı çıkacak. Toplamın sonucunda elde edeceğimiz şeyin reel sayı olması lazım. Artı 7 artı karekök 50 ile 7 eksi karekök 50'nin de birbirlerinin eşleniği olduklarına dikkat edin. Şimdi ben bunun çözümünü yaparken ilk önce şunu bir x gibi bir sayıya eşitlerim. Sonrasında küp köklerden nasıl kurtulacağım? Şurada gördüğünüz. Küp köklerden kurtulabilmek için her iki tarafın da kübünü alacağım. Yani şöyle yapacağım. X'in kübü eşittir küp kök 7 artı karekök 50 artı küp kök 7 eksi karekök 50'nin kübü diyeceğim. Şimdi kübünü neden alıyorum? Çünkü dikkat ederseniz küplerini aldığımda 7 artı kök 50'ler kök dışına çıkacak. Burada şunu bilmeniz lazım. Hatırlatayım ben size. A artı B'nin kübü. Böyle bir özdeşliğimiz vardı. A artı B'nin kübünü aldığınızda bu şu demektir. Birincinin kübü artı 3 çarpı birincinin karesi ikinci artı 3 çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı B'nin kübü. Bu özdeşliği hatırlamanız lazım. Bu özdeşlikteki kurallara göre şimdi şu ifadenin kübünü alacağız. Şimdi devam edelim. Nasıl yaparız? X'in kübü dedik. Birincinin kübü. Küp kök 7 artı karekök 50'nin kübü artı 3 çarpımında küp kök 7 artı karekök 50'nin karesi var. Değil mi? Çarpı küp kök 7 eksi karekök 50. Sonra artı burada ne devam ediyor? Yine 3 çarpanında bu sefer Küp kök 7 artı karekök 50 aynen birinci dereceden çarpı küp kök 7 eksi karekök 50'nin bu sefer karesi. Sonrasında artı ne gelecek? Küp kök 7 eksi karekök 50'nin küpü. Şimdi bunu yaparken şuraya dikkat etmeniz gerekecek arkadaşlar. Bundan sonraki de. Şimdi küp kök 7 artı karekök 50'nin en baştaki şurada karelerin küpünü alıyoruz ya. Küpünü aldığımızda şu küple küp kök birbirini götürür. Burada da küple küp kök birbirini götürür. Burada bizim elimize ne geçer? 7 artı kök 50'dir burası. Burada ne elimize geçecek? 7 eksi kök 50. Bunları topladığınızda dikkat edin, 7 artı kök 50'deki kök 50'ler birbirlerini götürecekler. Yani x küp eşittir. Bu 7'leri toplayalım. 14. Kök 50'ler zaten gitti. Artı 3 çarpanında küp kök 7 artı kök 50 karesi var bunun, değil mi? Karesi var. Çarpı küp kök 7 eksi kök 50 artı yine 3 çarpanında küp kök 7 artı kök 50 çarpı küp kök 7 eksi kök 50'nin karesi. Şimdi buradaki işlemleri yaparken şöyle bir şey yapacağım. Daha rahat sonuca ulaşabilmek için. Bu kısmı hallettik. 14'ü bulduk. Sonra şurada gördüğünüz 7 artı kök 50 ile 7 eksi kök 50 birbirlerinin eşleniği değil mi? Bu eşleniklere dikkat etmeniz lazım. Bu eşlenikleri çözebilmek için şunu yapacağım. Karesi olan kısımları açık olarak yazacağım. Yani x'in küpü eşittir 14 artı 3 küp kök 7 artı kök 50 çarpı 3 küp kök 7 artı kök 50 çarpı 3 küp kök 7 eksi kök 50'dir. Artı ne gelir? 3 küp kök 7 artı kök 50 çarpı 3 küp kök 7 eksi kök 50 çarpı 3 küp kök 7 eksi kök 50. Şimdi buradan nasıl sonuca ulaşacağım? Dikkat edin.
Küp kök içinde 7 artı kök 50 ile 7 eksi kök 50'nin çarpımı ne olur? Tek kök içinde düşünün. Küp kök içinde 7'nin karesi eksi 50 yani küp kök eksi 1 olur. Aynı şekilde alt tarafa bakın. Şu ifade ne olacaktır? Küp kök içinde 7'nin karesi eksi 50, o da küp kök eksi 1 olacaktır. Şimdi küp kök eksi 1 olacağına göre sayıları bir daha düzenleyeyim ben. X'in kübü eşittir 14 artı 3 küp kök 7 artı kök 50 çarpı küp kök eksi 1 artı 3 küp kök 7 eksi kök 50 çarpı küp kök eksi 1. Küp kök eksi 1'ler var ya. Küp kök eksi 1'leri nasıl yaparım şimdi? Bunlar zaten eksi 1'e eşit. Eksi 1. Dolayısıyla başa atabilirim. Yani ifadem benim şöyle olacak. X küp eşittir 14 eksi 3 tane küp kök 7 artı kök 50 eksi 3 tane küp kök 7 eksi kök 50 olacak. Tamam mı? Şimdi bunu da 3 çarpanını alalım. Yani 3 parantezini alalım. X küp eşittir 14 eksi 3 parantez içinde küp kök 7 artı kök 50 artı küp kök 7 eksi kök 50. Bundan sonra nasıl işlem yapacağız? Şunu alayım. Bir sonraki sayfaya kopyalayayım. Bundan sonra ne işlem yapacağız? Burada aslında bir şey var. Onu görmüş olmanız gerekiyordu. Daha sorunun en başında bizim sorumuz neydi? Sorumuz şuydu. Hatırlayın. Küp kök 7 artı kök 50 artı küp kök 7 eksi kök 50 kaçtır diye sorulmuştu bize, değil mi? Biz bunu x'e eşitlememiş miydik? Biz bunu x'e eşitledik. Demek ki bakın şu aynı. Yani burası x. O zaman benim sorum şu anda şuna dönüşmüş oluyor. X küp artı x küp eşittir 14 eksi 3x. Buradaki x'i bulacağım ben artık.
Yani x küp 3x'i sola atalım. Artı 3x 14'ü de sola atalım. Eksi 14 kaçtır? Eğer bunu çözersem x'i bulmuş oluyor. Burada 3 tane kök gelir. Köklerden birisi reel sayı geliyor. Diğerleri karmaşık sayı geliyor. Zaten ilk soruyu hatırlayın. Şurada tekrar ben size yazdım. Bu sorudaki cevap normalde reel sayı gelir. Karmaşık sayı gelmez. Dolayısıyla x küp artı 3x eksi 14 denklemini çözdüğümüzde, burası bu arada 0. Bu denklemi çözdüğümüzde elde edeceğimiz karmaşık kökleri sorumuzun cevabı olarak alamayız. Çünkü sorumuzun cevabının reel sayı olması gerekiyor. Şimdi burada dikkat ederseniz x yerine 1, eksi 1, 2, eksi 2 gibi değerleri verdiğinizde x eşittir 2 için çözüm olduğunu göreceksiniz. Yani çünkü x yerine 2 yazdığımda bakın dikkat edin, ben direkt görüyorum orada, siz de görürsünüz dikkatle bakarsanız. X yerine 2 yazdık. 2'nin kübü artı 3 çarpı 2 eksi 14 eşittir 8 artı 6 eksi 14 eşittir 0. X eşittir 2 sağladığına göre bu şu demek: küp kök 7 artı kök 50 artı küp kök 7 eksi kök 50, bu sayı 2'ye eşitmiş. Umarım soruyu beğendiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi belki de çok daha zor soruları ileride tekrar çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler.